Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, beraberinde Alanya İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Engin Burak Mindivanlı ve Alanya Emniyet Müdürü Alper Avcı ile birlikte pazar günü kutlanacak Babalar Günü öncesi şehit babalarını ziyaret ederek, Babalar Günlerini kutladı.
Müdürüm ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Allah başımızdan eksik etmez sizi.
Estağfurullah vallahi.
Allah devletimize zarar vermesin ya.
Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Kendinize iyi bakın.
Komutanım görüşmek üzere. Her zaman
Sağlıcakla kalın.
Ben de beklerim inşallah.
buyurun gelin yani.
Bir kahve içmeye.
İnşallah. İnşallah, inşallah uğrarız başkanım. İnşallah uğrarız.
Vallahi cebim var zaten sende.
Var var başkanım, var.
Yoksa kart vereyim.
Yok, sorun yok başkanım.
Başka.
Tamam.
Allah razı olsun.
Ziyarette oldukça duygusal anlar yaşanırken, Başkan Şahin yaptığı açıklamada, pazar günü kutlayacağımız Babalar Günü öncesi yetiştirdikleri evlatlarını vatan için feda eden aziz şehitlerimizin muhterem babalarını ziyaret ettik. Jandarma Komutanımız Yarbay Engin Burak Mindivanlı ve Emniyet Müdürümüz Alper Avcı ile gerçekleştirdiğimiz ziyarette babalarımızın ellerini öpüp hayır dualarını aldık. Ne yaparsak yapalım haklarını ödeyemeyeceğimiz kahraman şehitlerimizin babaları ve ailelerine bizlere gösterdikleri yakın ilgi ve misafirperverlikleri nedeniyle şükranlarımızı sunuyoruz. Şehitlerimizin ailelerini kendi ailelerimiz olarak görüyoruz. Bu vesile ile başta kahraman şehitlerimizin fedakar babaları olmak üzere hayatta olan tüm babalarımıza sağlık, huzur ve mutluluk, Hakk'ın rahmetine ulaşan babalarımıza da Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz diye konuştu.
Senin gibi boylu poslu.
İçki, sigara, hiçbir şey yok başkanım. Cebinde parayı.
Mekanlar cennet olsun.
Amin. Amin.
Allah sizlere sabır e, ihsan etsin. Kolay değil tabi, biraz önce de komutanımla yolda da sohbet ettik, müdürümle.
Jandarma Komutanı Mindivanlı ve Emniyet Müdürü Alper Avcı da şehit babaları ve aileleri ile sohbet edip hatırlarını sorarken, şehit aileleri Başkan Şahin'in her zaman yanlarında olduğunu ve bu ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirdiler.
Hoş geldiniz.
Babalar gününüz kutlu olsun tekrar.
Allah razı olsun Şahin Bey. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu da çam sakızı çoban armağanı komutanımdan, müdürümden.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Sizden de.
Sağ olun, var olun. Buyurun otur.
Amca nerede?
Amca gitti Alper Bey.
Vallahi mı?
Tabii.
Duramadı yine yani.
Ha, durmadı ya.